Bardo. Ne oynayacağız bu amık yerinde? Düz Ezreal oynamam gerekiyor ya. Ne yapayım? Ne hadi Xayah oynayalım. Bugünü intleyerek bitirelim. Yarın Master'a düşüp oradan toparlayalım. Ezreal tryhard olurdu. Kazanırım muhtemelen. Taşırım falan. Poppy supportmuş. Flex pickler. Flex picklerimiz var. League of Legends oynayın. Kimin nereye gittiğini bilmiyoruz. Bana özel bir level'da ölüyor musun? İyi bari ölmüyorsun. Lane'de support yok.
Magic.
Şöyle bir bekleyelim.
I'll do whatever needs to be done.
Minyonlar biraz vursun ama.
No one will block me.
İyi exp aldım yine.
Pandemonium follows me everywhere I go.
Harbi mi ya?
Ah, adam oradaysa keşke daha önce göstersem bana onu en azından ya.
A nice vacation.
Sırf ping atınca anlamıyorum yani. Botta da kocaman bir push varken nasıl bot side'ı verdik? Top'a mı gank attık biz? Ne yaptık ki bot side'ımızı veriyoruz? Karşı top side'ı aldık. Map split oldu herhalde. Bakmıyordum.
Castle.
Üzücü ya. Beni geri falan ping deseydi bari, bilmiyorum. Biraz daha iletişim isterdim support tarafından. Öne çıkar mısın? Minyonlara misclick atıyorum. Eyvah.
Bye.
Ordum yok oraya. Bir wave daha pushlayabiliyor muyuz acaba?
Nature is wild and untamed, not
Wave ne durumda? İyi. Resetlendi.
I often scout, but I'll splurge.
Gunguma Drag Essence Dominik Ebedi almıştı. Benim BF param yok. Öyle bir build'e gidemem. Beğenmedim de. Gördüm ben, beğenmedim o build'i.
You quit.
Ben Kraken Navori alacağım. Erkenden move speed'leri stackleyeceğim. Bayağı iyi oluyor bence. Poppy nerede?
We Vastaya are only half of our full glory.
Ah. Böyle mi oluyor gerçekten ya? Wave'i falan alalım bari. Olduğu kadar. Daha iyi oynayabilirdik belki ya. Acele ettim. Acele etmesem ben alırdım burayı. Zeri ile uğraşmak yerine Wave'e vursam veya Poppy'ye vursam birazcık. Öncesinde bayağı iyi trade'ler bulmuştum. Birilerini öldürüyoruzdur gerçekten umarım ya. Bak çok roam atıyoruz ben kazandığım halde. Elim de yanıyor aslında bu oyun. Ama hep bir sayı eksiği var. Bir şeyler alıyoruzdur umarım bir yerlerden. Çünkü top'ımın ezildiğini görüyorum ve bu bana yardım etmiyor yani. Bunu görmek. Vardım bütün gün map'te yani. Kırmayacağım mı bile onu? O ward'u atıp gidiyor musun kanka? Ya tamam tamam çık. Ya böyle bir targeting yok kanka ya. Vallahi kimlerle nelerle oynuyoruz ya. Ne oldu abi 800... Vallahi bugün 800 LP'ye kadar çıktım. Bu oyunu mu veriyor ya? Avrupa serverının koca Avrupa'nın 800 puanına çıktım. Bu mu lobi? İnanılmaz bir şey ya. Xayah da gelecek, ben de geleceğim. Oho. Nereye attım oğlum? Çocuğa bir W ver, gözünü seveyim. Gözümüzün önünde ölüyor adam. eBay bize geliyor gibi. Helal lan Lee. Ah be. Tamam, olur olur. Güzel. Bu flash olması lazım.
Eşya alabileceğiz sonunda galiba. Bunk. Uğurum. Uğurum niye kapattın ya yayını? Yayın hype, lol hype. Buralarda bir yerde Poppy mi var peki? Sen bana artistlik yapmazdın normalde 1v1'de. Niye öyle oldu? Poppy yok. İyi vurdurduk adamı ama ya. Kolay değil zaten. Level önümde adam. Beni sürekli dive'ladıkları için bu oyun. Biz wave clear'a bakalım o zaman. Salak bile artistlik yapabilmeye başladı bize. Salak oldu salak. Ben bile adam oldum. Ultim yok kötüsü. Yoksa geleyim oynayayım bu salağa da. Gerek yokmuş. Aynen 10 tane gank al kanka, tamam mı? Sabahtan akşama kadar 1'e 2 oyna, 2'ye 3 oyna. Gel sonra göt ver. Aferin sana. Kuleyi alalım, plate'ler gitti. Biz bizim kahramanlarımızdınız. Niye ölüyorsunuz midde? Bizim fed adamlar, big boys. Bard o kadar yardım etti size, ölmeyin böyle. Gwen gelince oldu demek ki bunlar. Gwen biraz fed. Ultilesem öldürür müydük acaba adamı? Ölmezdi ya. İyi ki basmamışız o zaman ultiyi.
I could dance right now.
Ve de almaya gidiyorum ben. Belki de bota yürümeliydik. Almadık mı lan bunu hala? Kill alırım belki. Bakmıyorlar. Üçüncü Drake geliyor birazdan. Haberiniz olsun.
That anymore.
Adamlar üçüncüyü alırsa bela olacak. Benim feather'lar niye geldi öyle? Upside dikkat.
How much does it cost me?
İki item. Crit şansımız çok yüksek değil. Mana problemi yaşamayız. Skill'ler döner vurdukça. Ve iyi move speed var. 425 ile koşmak çok iyi Xayah için.
Feather.
Ben bu build'i seviyorum. Hadi be. Ne yapıyoruz burada?
If our existence is everyone else's,
Vayne has TP. K'Sante'de TP yok. Bota geliyoruz.
the karma here?
Dövüş ama ölme bakalım. Baksana move speed'den pelerin arkaya sarkıyor. Abi LoL ne kadar detaylı bir oyun. Big hype. Öyle mi diyorsun? Çok uzun süre havada kalıyorum ya. Hop ikisine de bind. Ah be.
Bu da Cleanse bastı sanki. Hadi be, onu bindlasam bari. TP geldi görüyorsunuz. Yavaştan çıkın bence. Oo, çok uzattık ama en azından bir kill aldık. Ölebilirsiniz. Bir dahaki eşya. BT de Infinity de iyi olur herhalde. Bu FF'e no veririm canım ben.
I wanted to be buried.
Öylesine Giga Chad oynarken veremem o FF'e. Haydi bakalım, sıçıyoruz şimdi. Poppy çıkartmıyor çarı. Kapat orayı, kapat. Kapatamıyor mu? Ultisi geliyor abi işte. Burayı oynamak istemiyorum o yüzden. Felaket sıçıyorsunuz ya. K'Sante kazanmamızı istemiyor. Çok ciddiyim. Fena intliyor oyunu. Sıfır gank yemedi oyun bir de yani sıfır gank yediği bir oyun daha doğrusu. Hiç gank yemedi topta. Bayağı rahat bir oyun da adam için. Lee Sin bota uğramadı. Yani kağıt üzerinde bu adam böyle oynuyor olmaması lazım. Çok üzücü. Baron gitti değil mi osuruktan sebepten? Çok yazık be. Base de bozamadık. Yetişecekler herhalde buralara. Drake'e. Flip this shit. Oynamıyorsunuz mu?
Peki. Nasıl kazandık burayı bilmiyorum ama ya 3 adamlık iş yapıyorum oyunda. Öyle oluyor galiba. Biraz kamp farmlayalım. Ben BT'ye gideceğim galiba. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama lifesteal'ım yok. Bu metada 3. item BT'yi seviyorum. Genelde Dominik gerekmiyorsa. Şu anlık Dominik lazım değil gibi. Şart değil gibi en azından. Ultim yok, ultim yok. Ultim yok. Ultisiz oynayamıyor Char.
No one.
Aha. Ultisi var hala. Aa. Aşağıya kaçmak lazımdı. TP'yi görmedim ya. Lee Sin öldürebilir bunu. Çok iyi. Ultisi yok lan. Aha. Aha. Döndü. K'Sante'nin orada durması lazım işte. Şimdi Dominik gideyim. Yine ne uzattık? Bizim bu play nasıl bu kadar uzadı da öldük ya? Hah. Tamam, ölmemek amaç. Aman. Çıkabiliyorsunuz değil mi? Aman. Oğlum Lee Sin yok. Niye fight oluyor? Ha, 3 kişi side'da gerçi. Bence şurada Poppy var. Çık bakalım. Portal lazım. Bravo. Bu bind'ları Wolf'tan falan atıyorum, minyonlardan. Normal değil bu bind'lar. Gerekli değildi gerçi. Bard play yaptı da. Adam fena lifesteal yaptı ha. Bu da gidiyor mu peki? Portal mortal yapalım bir şeyler.
Ne olur vur lan. Ah be kanks. Olurdu yani, yapabilirdik onu harbiden. Çıksanız oradan. Çocuğa yardım ediyorum. Base atamıyor muyuz? Sen gelme aman ya. Bir base güzel olurdu normalde de. Galiba başlamamız lazım. Gerçi yok, K'Sante base atıyorsa tamam. Nasıl toparladık bilmiyorum vallahi da bayağı iyi toparladık. Hadi bakalım. Neşte olabilirler, map'te kimse gözükmüyor. Aa! Niye yedim o bind'i ya? Çıksanıza, oyun bitmesin. Benim olmadığım yerde kaybedileceği çok belli ama ya. Ah be. Midwave'i de temizlemem lazımdı. Uzun yoldan gitmem lazımdı. Bitti mi? Galiba bitti ya. Anla ki. Çok üzücü oldu böyle bitmesi. Çok üzücü oldu ya. Ya benim oynayabileceğim fight verseniz kazanacağız. Yeminle kazanacağız ya. Amınıza koyayım ya. Öyle mi biter bu oyun ya? Blue'um da yok abi. Red'deki Xayah Zeri'nin Red'de olduğunu biliyorum. Blue'layamıyorum orayı. Hay amına koyayım ya. Damage vurdunuz mu bu oyun acaba? İyisin vurmuş yine birazcık. Aynen, tek başına oynayan Xayah 35K vursun. İnanılmaz ya. Çok sinir bozucu bir gündü. Vallahi sikeyim ya. Ben gidiyorum.
Gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life.